Arkadaşlar merhaba. Bugün babası Tuna'ya bir tane oyuncak almış. Bakın. Tuna, bakar mısın? Süperman var üstünde. Tuna'nın forması var, hem de Beşiktaşlı. Tuna çünkü Beşiktaş'ı tutuyor. Gel hadi bunu açalım Tuna seninle birlikte. Bunu açalım mı? Bakın çocuklar, bütün bantlarını ve üstündeki jelatinini çıkarttık. Tuna şu an çok heyecanlı. İçinden ne çıkacak acaba anneciğim? <gasps> Ya! Bunlar da ne? Topitop! <laughs> Tuna'nın en sevdiği. Bakalım başka ne var? Tuna kaykay çıktı. Bu neymiş? Bu ne Tuna? Bu ne acaba bu? Aa! Tuna içinden bir şey çıktı. Koş al gel onu. Neymiş acaba bu? Getir. <laughs> Tuna getirdi içinden çıkan şeyi, fırladı. Galiba değişik bir oyuncak. Bir onu çözelim bakalım neymiş. Bu ne? Patlayan şeker bu galiba Tuna. Ağzına atınca pıtır pıtır patlıyor galiba o şeker. He, bunu bunun içine üstüne yapıştıracağız galiba. Bunları bunun üstüne yapıştıracağız Tuna. Sonra uçacakmış bu. Dur bunu bir çözelim şimdi. Bu ne olacak acaba? Galiba kalemle buradan şekilleri çizeceğiz Tuna. He? Sence ne yapacağız onunla? Tunacığım ne yapacağız? Açalım mı patlayan şekeri? Patlayan şekeri açalım mı? Alacak mısın ağzının içine? Kalemine bakalım, kalemine. Nasıl bir kalem Tuna bu, çok tatlı. Üstünde bir şeyler var. Ucunu sivriltelim, sonra resim yapalım onunla, tamam mı? Bakın. Şimdi bunun ağzını açtık. Tuna, ben senin eline vereyim hadi. Aç elini. Aç avucunu. Aç avucunu aç. Şimdi onu ye. Bakayım ağzına. Patlayacak mı bakalım? Aç bakayım bir ağzını. Aç bir ağzını.
<laughs> Patlamaya başladı galiba Tuna, patlayan şekerler. Bakayım. Patlıyor mu Tuna? Biraz daha vereyim Tuna'ya. Biraz da ben yemek istiyorum bu şekerlerden. Tuna çok sevdi. <laughs> Çok sevdi Tuna bunu. Şimdi topi topumuzu açtık. Tuna topi topunu yiyor. Güzel mi Tuna? Portakallı bir topi top çıktı Tuna'nın oyuncağının içinden. Ay, yumurtasının kutusu çok tatlı. Bunun içine ne koyalım Tuna? Bu kutunun içine ne koyalım Tuna? Hı? Tuna kutusunun içine kaykayını koydu. Başka ne koyacaksın onun içine? Aa, değişik şeyini koydu. Neyse artık. Etiketlerini koydu. Küçük oyuncağını koydu. Kalemini de koy. <laughs> Kalemini de koy Tuna. Ay. Hadi bakayım kalemini. Sivriltelim mi onu? Sivriltelim ucunu, resim yap, tamam mı Tuna?